Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Altınay'la devam ediyoruz. Altınay'da bugün nasıl bir hareket olacak? Ee, biz de merak ediyoruz açıkçası. Dünkü sabah açılıştan önceki çektiğimiz videoda Altınay savunmanın seksen beş T, daha önceki videolarda seksen beş T L'nin üzerinde kalması durumunda üç haneli rakamları kolayca görebileceğini söylemiştik. Hedefin üç haneli rakamlar olduğunu söyledik. Dünkü videoda da brüt takas nasıl etkileyecek sözünde burada özellikle yüz T L rakamını konuştuk. Ee, ve üç haneli rakamlar burada önemli dedik. Ee, yarın da üç haneli rakamları görebileceğini söyledik. Şimdi gelelim bugüne. Bugün hissede yüz beş T L ile e, hatta bir ara doksan bir T L'ye kadar da düştü. yüz beş T L ile hisse doksan bir, daha sonra hatta kapanışa doğru bir ara doksan altı T L'ye kadar da düşüp tekrardan yüz T L'nin üzerine attı. Daha sonra kapanışı da yüz T L ile yaptı. Burada artık önemli olan seviye yüz T L. Yani burada yüz T L'nin üzerinde kalması çok önemli hissenin. Eğer hisse burada iki günlük yüz T L'nin üzerine iki gün yüz T L'nin üzerinde kalabilmesi lazım. Eğer iki gün yüz T L'nin üzerinde kalamıyorsa hisse, ben biraz hissede Altınay'da geri çekilme beklerim. Tabii ki hisse çok iyi, hisseyi çok beğeniyoruz. Ama hissenin önünde şu andaki en büyük engel brüt takas tedbiri. Brüt takas tedbiriyle yatırımcılar bugün aldıkları hisseyi aynı gün satamadıkları için bir gün sonrayı beklemek zorundalar. Özellikle dün alan yatırımcıların bugün satmak için fırsat kollayacağını düşünüyorum. Özellikle doksan altının altında, doksan yüzün altında alanların bugün satmak için çok büyük fırsat bekleyeceklerini düşünüyorum. Çünkü dün alanlar aslında hisseyi satamadı. Satamayacaktı zaten. Ee, burada yüz T L çok önemli bir, artık yüz T L destek ve direnç noktası haline geldi. İki gün üzerinde yüz T L'nin üzerinde kalıp hisse yoluna devam edecektir diye düşünüyorum ama eğer yüz T L'nin altına sarkarsa hissede iki gün yüz T L altında bir kapanış yaparsa ben hissede şöyle bir önce bir doksan T L'nin altına doğru bir düşüş beklerim açıkçası. Ee, ama tabii ki de Altınay'da gelebilecek bir ihale, bir kap haberi, bir yeni iş ilişkisi haberi, bir ortaklık haberi veya gelebilecek çok iyi bir bilanço işleri tamamen değiştirecektir. Yani şu olacaktır, haber tekniği bozar. Biz burada her ne kadar şirketin grafiği bile oluşmamış olsa da burada rakamlar üzerinden ufak da olsa bir teknik konuşmaya çalışıyoruz. Ama e, haber tekniği bozar mantığıyla gelebilecek bir iş ilişkisi haberi tamamen burada e, yönü yukarıya doğru çevirecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.